Gaziantep'e uzanacağız şimdi. on iki saat taş fırında pişen kuzu eti, haşlanmış pirinç, pul biber, sarımsak. Gaziantep'in vazgeçilmez lezzeti beyrandan bahsediyoruz. Hem lezzet şöleni hem de şifa deposu beyranı kimi çorba kimi de ana yemek olarak kabul ediyor. Ancak Antepli ustalar bu konuda çok net. Beyran çorba değil, ana yemek diyor ustalar.
Beyran yemek mi çorba mı?
Yemek.
Kalite kontrol yapsam nasıl olur? Bak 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 bak. Ali Yollar'da bugün gastronominin başkenti Gaziantep'te.
on iki saat taş fırında pişen kuzu eti, haşlanmış pirinç, pul biber, sarımsak. Hem lezzet şöleni hem de şifa deposu.
Şöyle bir limonu sıkalım. Bak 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 bak.
Beyrana çorba demek hakaret sayılıyor.
Siz siz olun, beyrana çorba demeyin.
Demeyin.
Neden? on iki saat boyunca emek veriliyor ve özellikle çorbanın içinde et olmaz diyor. Öyle mi Mustafa amca?
Evet, evet. Çorba dendiği zaman da kızarsın.
Hacı kızma bana, ne var ya? Ne var kızma?
Antepli ustalar bu konuda net. Beyran çorba değil, ana yemek.
Gastronominin başkenti Gaziantep'teyim. Gaziantep'in yöresel bir lezzeti ve vazgeçilmez bir lezzeti olan beyran. Peki beyran yemek mi çorba mı?
Pirincini hazırlarsınız böyle haşlanmış pirinç, didik didik ayıtlanan etleri üzerine düzersiniz. Beyran pişmeye verilir. Bir de kaynatmaya başlayık. Ondan yedi sekiz saat önce de ıslıyoruz falan yaparız. Et ıslanıyor, temizleniyor, ayıtlanıyor. Ki de pişmeye başlıyor. Ertesi gün ona kadar.
Söz veriyor Mustafa amca, bir daha beyrana çorba demeyeceğim. Şimdi yüksek ateşte pişecek değil mi Mustafa amca?
Evet, yüksek ateşte kaynayacak.
Kaynayacak. Ustam şovunu yapıyorsun.
Şov değil, gerçekleri yapıyoruz.
Mustafa amca on iki saate değer bu. Söyleyeyim.
Ee, değer.
Buna bir kalite kontrol yapsam nasıl olur?
Çok güzel olur.
Ve benim en sevdiğim sahne. Yemek kısmı Mustafa amca.
Buyurun o zaman siz.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
on iki saat hazırlandı. Pirinci, eti, her şeyi görüyorsunuz. Şöyle bir daldıralım mı?
Gazianteplilerin vazgeçilmezi beyran, turistler tarafından da büyük ilgi görüyor. Ustalarsa beyrana çorba denildiğinde kızıyor.
Beyrana çorba dedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Mustafa amca, beyran yemek mi çorba mı?
Yemek. Beyran yemek.
Peki neden yemek?
on iki saat kaynaması var. Bir. Çorbada et olmaz. İki.
Şöyle bir limonu sıkalım. Bak, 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 bak.
Noktaladık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.